Odanın içinde kulaklığı takmışsın, müziğini dinliyorsun. Daha çok böyle sana acı veren müzikler. Zaten modun düşük, modunu daha da daha da düşürüyorsun. Bazı korkuların var, bu korkularını daha da büyütüyorsun. Aklındaki birçok soru işaretinin cevabını bulmak yerine daha fazla soru üretiyorsun. Tanıdık geliyor biliyor musun bana bunlar? Lise yıllarımı hatırlıyorum. Mezuna kaldığım yıllarımı hatırlıyorum. O günlerde söylemleri, anlattıkları hiç kimse tarafından önemsenmeyen bir çocuk hatırlıyorum. Bir genç hatırlıyorum. O gencin dışarıdan bakıldığında ya işte hani öyle sınava hazırlanan bir tane genç işte denildiğini hatırlıyorum. Böyle etrafın, akrabaların, komşuların falan iyi niyetli olanlar istisna ama diğerlerini hatırlıyorum. Kendi çocuklarıyla yaptıkları kıyasları hatırlıyorum. O annemle ya da babamla bazen o göz göze gelip yani o mahcubiyeti hatırlıyorum. Hatırladığım ne de çok şey var ama. Ve şunu da o dönemler anlamamışım ama. Şu anda yaşadığım bütün zorluklarım var ya, hepsi, neredeyse hepsi bir tohum gibi biliyor musun? Hiç hayatınızda tohum yediniz mi? Böyle ağzınıza atıp şu tohumun tadına bakayım dediniz mi? Böyle gariptir. Yani hangi şeyin ne kadar tohumu yenilir ki? Evet, bazılarının böyle tatlı olabilir. Hani çünkü biliyorsunuz yenilebilir şeyler de var ama bazı tohumlar gerçekten çok acı. Yenmez ki. Niye yiyesiniz ki onu? Ama bazılarımızın hayatına bu tohumlar bir yıl falan değil, iki yıl, üç yıl, dört yıl boyunca bir şekilde gönderiliyor. Ve hiçbirinin tadına bakamıyorsunuz. Baksanız bile acı, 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 acı. Ve hep o çıkacak meyveyi bekliyorsunuz. Bari bu sene, bari bu sene, bari şimdi falan diyorsunuz. Belki bir on ikinci sınıf olarak pandemi yaşandı, deprem yaşandı. Çok zor günler geç. Hala böyle gözünüzü kapattığınızda belki yatağınızın hala sallandığını zannediyorsunuz. Bazılarınızın biliyorum anlatsanız da başkalarına anlaşılmayan acıları var, bunu biliyorum. Ama şunu da biliyorum. <sighs> Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermiyor. Ben buna yıllardır tanıklık ettim, şahitlik ettim. Bazen birinin acısını hayal ettiğimde ki mesela şu an bir öğrenci ismini vermeyeceğim. Enkazda bütün ailesini kaybeden bir öğrencim var. Görüşüyorum şu anda, ara ara görüşmeler yapıyorum. Yeniden sınava hazırlanmaya çalışıyor ki kendisi de enkazdan çıkan bir öğrenci. Hayatta, ayakta, mücadelesine devam ediyor. Çünkü artık o güç ona yeniden yüklendi. Çünkü çok ağır bir imtihan bu, farkındayım. Ama hayalleri uğruna şu an yeniden masasının başında. Yeniden mücadelesinin içinde. Peki soru, biz odamızın içinde ne yapıyoruz bu kadar? Kasım ayındayız. Kritik bir ay. Birileri dalga geçiyormuş benimle. Umrumda değil. Açık ve net söylüyorum. Kasım ciddi manada çok iyi değerlendirilmesi gereken bir aydır. Aralık ayındaki kendimizi iyi görme hissiyatımız, bazı netlerin artık yavaş yavaş yükseldiğini görme durumlarımız, bunlar gerçekten önemli. Ama şu odandan çıkmana ihtiyacımız var. Şu kulaklığını bir an önce çıkarıp ya da çıkarmıyorsan bile oradaki şarkıların, o playlistin biraz değişmesine ihtiyacımız var.
Her gün kaydırdığın TikTok'taki, Instagram'daki videoların birazcık içeriğinin değişmesine ya da bundan birazcık uzaklaşmasına ihtiyacımız var. Allah aşkına bari şu ara tatilde kapat kendini. Şu ara tatilde öyle bir kapat ki kendini, bir hafta şu gerçek seni bir ortaya çıkar. Eylül'den beri çalışmaya başladın. Hangi hafta en iyi seni gördük biz? Ağustos'tan itibaren çalışmaya başlayanınız var. Temmuz'dan beri var. Gerçekten bugüne kadar en iyi potansiyelini gördük mü şu dakikaya kadar? Hayır. Ne zaman göstereceksin bunu? Sınav son bir ay kala mı? Mayıs'ta mı? Nisan'da mı? Ne zaman? Hayır. Bunların hiçbirini kabul etmiyorum. Hadi. Her ne derdim varsa bu derdi asla küçümsemiyorum. Ne zorluğum varsa bunların bir tohum olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve ileride o büyük meyveyi istiyorsak, o güzel meyveleri istiyorsak gel bugünün tohumlarını kabul et. Bu zorluğu kabul et ve lütfen masanın başına dön. Motivasyon insana iyi gelir, iyi gelir, iyi gelir. Motivasyon akıp giderken biz de şu anda kendi öz disiplinimizi oluşturmaya devam ederiz. İkisi bir araya gelirse kolay kolay hiçbir kuvvet seni yıkamaz. Anlaştık mı? Ben şimdi kendi hayatıma bakıyorum. Yıllar öncesinde dedim ya, kimsenin böyle lafını sözünü dinlemediği bir genç ve şu anda bakıyorsun Türkiye'nin en büyük konferans salonlarında yüzlerce, bazen binlerce kez seminerler veriyor. Her attığı videosunda on binlerce insana hitap ediyor. Hayal eder miydim bu kadar büyük bir geçiş? Vallahi hayal etmezdim. Allah kapıları açarsa ve sabırlı olup mücadele devam edersek o meyveleri toplarız hep beraber. Anlaştık mı? Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.